Sevgili gençler, tekrar merhabalar. Bugün ise kaldırılmış olan, müfredatta olmayan ama tanımlayıp sorma ihtimalleri olan bir konudan bahsedeceğim bu dersimizde. Ee, genişletilmiş reel sayılar kümesinde limit. Yani eğer limit değerim so- herhangi bir sayıya yakınsa, yakınsarken sonsuza gitme durumu oluyorsa burada benim iki tane durumum söz konusu. Bir tanesi kelebek durumu, bir diğeri de baca durumu arkadaşlar. Kelebek durumunda limit yoktur. Kelebek durumunda limit yoktur. Baca durumunda limit vardır. Şimdi neden vardır, neden yoktur oraya bir bakalım. Şimdi kelebek durumundaki olayım şu. Ee, sıfıra giderken limit değerine bakacağım için hem soldan hem sağdan bakmam lazım. Yani limit x sıfıra soldan giderken limit x sıfıra nereden? Sağdan giderken bakmam lazım. bir bölü x fonksiyonum bir bölü x fonksiyonum. Dolayısıyla bir bölü sıfır eksi, burası ise bir bölü sıfır artı olur. sıfır eksi olduğu zaman ne oluyordu? Burası eksi sonsuz. Burası ise ne oluyordu arkadaşlar? Artı sonsuz. Yani aslında a sayısına ya da sıfır atıyorum. Tamam. Ee, soldan geldiğim zaman nereye gidiyor bu fonksiyonel ifade? Eksi sonsuza. Sağdan geldiğim zamansa nereye gidiyor? Artı sonsuza. Sağdan ve soldan limit değerleri birbirine eşit olmadığı için limit yoktur. Hemen şimdi baca durumuna bakalım arkadaşlar. Baca durumunda ise bir bakalım şimdi. Bir noktasındaki limiti istemiş. Limit x bire soldan gelirken ve limit yine x bire sağdan gelirken arkadaşlar bir bölü x eksi birin karesi ve yine bir bölü x eksi birin karesi. Şimdi geliyorum arkadaşlar. bire sol eksi bir kare. Peki bir bölü sıfır eksi. Bunun karesini aldığım için burası ne oluyordu? sıfır oluyordu. Pozitif değer alıyordu. Peki bir bölü bire sağ eksi bir bunun karesi. bir bölü sıfır artının karesi. Yani bu yine ne oluyor arkadaşım? sıfır. Dolayısıyla bu da artı sonsuz. Bu da artı sonsuz değer alıyor. Her ikisi de aynı olduğu için baca durumu meydana geliyor ve limit oluyor arkadaşlar. Şimdi kısaca buradan bahsettikten sonra olayı şöyle tanımlayabiliriz. Paydanın tek katlı kuvvetlerinde limit yoktur. Paydanın çift katlı kuvvetlerinde ise limit vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir başka konu başlığına geçiyorum. Buyurun, burada uygulamasını almışız yine. ikiye sağdan gelirken iki bölü ikiye sağ eksi iki demiş. ikiye sağdan geldiği için direkt yazdım arkadaşlar. iki bölü sıfır artı burası nedir mesela? Artı sonsuz. ikiye soldan gelirken geliyorum. ikiye sol bölü iki sol eksi iki. Burası ne olacaktı? sıfır eksi iki sol bölü sıfır eksi. Dolayısıyla burası da eksi sonsuz. Peki gelelim. üçteki limiti istediği için direktman arkadaşlar diyebilir miyiz ki limit yoktur? Evet. Peki x artı bir bölü x eksi birin karesi demiş. Çift katlı mı? Evet. Çift katlı olduğu için kesinlikle limit var mıdır? Evet. Dolayısıyla limit vardır. Ya artı sonsuzdur ya da eksi sonsuzdur. Bunun işlemini yaparaktan buluruz ancak ve ancak.
X artı bir bölü x eksi birin karesi bir <clears throat> e sol limit yine bire sağ x artı bir bölü x eksi birin karesi dedim. bire sol artı bir bölü bire sol eksi bir kare. Geliyorum şimdi arkadaşlar. Burası yaklaşık olarak iki ama burası sıfır eksi. sıfır eksinin karesi geldiği için burası sıfır yapıyordu. Burası artı sonsuz. Geldim. bire sağ artı bir bölü bire sağ eksi bir bunun karesi arkadaşlar. iki bölü. Burası sıfır artı sıfır artının karesi yine sıfır yapacağı için arkadaşlar, yani pozitif değerli sıfır yapacağı için burası da artı sonsuz. Her ikisinin limit değeri birbirine eşit olduğu için limit değerimiz artı sonsuzdur diyoruz. Şimdi arkadaşlar artık biraz daha ilerletelim olayı. Sonsuza gidişlerde arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kel bir insanım. Kel insanın safa, saçlarından bir tutam koparsanız değişen bir şey olmaz. Saya, sayabileceğiniz çok da saçı yoktur. Yani dolayısıyla benim saçımdan bir tutam koparsanız dahi bile benim yine sonsuz sayıda saçım vardır. Dolayısıyla arkadaşlar sonsuza işte bir şeyi eklemek, bir şeyi çıkarmak sonsuzu yine e, sonsuzluktan çıkarmaz, yine sonsuz sonsuzdur. Dolayısıyla sadece çarpım durumunda değişir. Olay şu. E, ben saç ektirdim diyelim. Yine sayılamayacak şeyde e, çoklukta saçım var. Yani sonsuza bir şey eklemek sonsuzu değiştirmez. Sonsuzdan bir şey çıkarmak sonsuzu değiştirmez. Peki herhangi bir sayıyla, pozitif sayıyla sonsuzu çarparsam artı sonsuzu, artı sonsuz, eksi sonsuz çarparsam yine eksi sonsuz. Ama negatif bir sayıyla çarptığım zaman artı sonsuz ne olacak arkadaşlar? Eksi sonsuz. Eksi sonsuz ne olacak? Artı sonsuz. Sadece değişenimiz ne? İşaretimiz. Eksi sonsuz, eksi sonsuz toplarsam yine sonsuz. Yani eksi sonsuz. Ama burada dikkat edeceğimiz şey eksi sonsuzla eksi sonsuzun çarpımı artı sonsuz. Artı sonsuzla eksi sonsuzun çarpımı ise eksi sonsuz. Şimdi geldik. Sonsuzu koyduğum zaman yerine sonsuz artı üç ne geldi bu yine sana sonsuz. Çünkü sonsuza üç tane üç tel saç eklesem ne olacak? Yine sonsuz olacak. Geldim iki eksi sonsuz, önünde eksi olduğu için işlem değeri ne oldu? Eksi sonsuz. Peki beş kere eksi sonsuz yine eksi sonsuz arkadaşım. Ya da eksi sonsuzun karesi ne olacak? Sonsuz. Dolayısıyla limit değerini bu şekilde hesaplamış olacağız. Şimdi geldik. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Polinom ifadelerde sonsuza gidişlerde diyelim. Gidişlerde. Polinom ifadelerde en büyük dereceli dereceli terimi al, geriye kalanları Yok say. Yani adam yerine koymayın arkadaşım. Bakın şimdi sonsuza gidiş var mı? Var. En büyük dereceli terim x kare. Adam yerine saymıyorum seni. Sonsuzun karesi ne oldu? Sonsuz. Geldim arkadaşlar. Sonsuza gidiş var mı? Evet var. Geliyorum. Eksi x kare artı bir. Adam yerine saymıyorum sizi. dört çarpı sonsuzun küpü yine sonsuz. X küp en büyük dereceli terim. Adam yerine saymıyorum. Direktman eksi sonsuzun küpü sonuç eksi sonsuz. Bakıyorum en büyük dereceli eksi iki x küp, adam yerine saymıyorum. Eksi iki çarpı eksi sonsuzun küpü. Tabi burada dikkat edeceğiz. Burası ne yapar? Eksi sonsuz yapar. Eksi eksi çarptığım zaman ne yapar? Artı sonsuz yapar arkadaşlar. Evet. Gelelim şimdi ıraksama ve yakınsama muhabbetlerine. Sonsuza gidişlerde arkadaşlar şimdi hatırlayın, taban e, tam sayı ise, birden büyük tam sayı ise bu ifade daima nereye gidiyordu? Arkadaşlar sonsuza doğru gidiyordu. Değil mi? Yani üç üzeri sonsuz dediğim zaman bunun değeri ne oluyordu? üçün kuvvetleri artı sonsuza artarak gidiyordu. Doğru mudur? Ama üç üzeri eksi sonsuz dersem bu bir bölü üç üzeri sonsuz. Peki burası nereye gidiyor? Sonsuza. bir bölü sonsuz kime yakınsıyor? Sıfıra arkadaşlar. Tamam. Yakınsama mantığına dikkat edeceğiz. Yani tabanın ne olduğundan ziyade eksi sonsuz artı sonsuz olması da üssü önemli. Peki bir bölü iki üzeri sonsuz dediği zaman tabanın bir bölü iki bakın. Dolayısıyla ne olacak burada? bir bölü iki üzeri sonsuz. Çünkü birin tüm kuvvetleri nedir? birdir. Peki iki üzeri sonsuz nereye gidiyor? Sonsuza. bir bölü sonsuz kime yakınsıyor? Sıfıra. Ama bakın bir bölü iki üzeri, hemen şu örneğimiz bu. Bu örneğimizi de buraya alıyorum arkadaşlar özellikle ve özellikle. bir bölü iki üzeri eksi sonsuz dedim. Takla attırdım. iki bölü bir üzeri sonsuz oldu. Peki burası ne oldu? iki üzeri sonsuz. Buraya nereye gider? Sonsuza gider. Evet, ikisi arasındaki farkı sanırım anladık. Şimdi geldik bir başka duruma arkadaşlar. E'ye soldan yaklaşmış arkadaşlar. Burada grafik üzerinde de inceleyeceğiz ayrıyeten. Eşittir dedim. bir bölü bir eksi ln e sol. Şimdi e'ye soldan yaklaşmak grafik üzerinde böyle gelmek demektir. Nereden yaklaşım gelmiş olurum bire? Yukarıdan mı gelmiş olurum sizce? Aşağıdan mı? Aşağıdan gelişler soldan gelişti. Yukarıdan gelişler sağdan gelişti. Bakın soldan gelirken e'ye bakın nereden yaklaşıyorum bire? Aşağıdan. Dolayısıyla burası ne oluyor arkadaşım? bire sol. Peki bir bölü bir eksi bire sol. Burası ne yapardı arkadaşlar? sıfır artı. bir bölü sıfır artı kimdi? Artı sonsuz. Peki gelelim şimdi. Yine bir farklı örneğimiz. Sıfıra soldan demiş. Yerine koyuyorum. bir bölü e üzeri sıfır sol eksi bir mi arkadaşlar? Peki e, sıfıra soldan yaklaştığım zaman grafiği bir üstel fonksiyonun grafiğini ele alalım. Sıfıra soldan yaklaşırken bire nereden yaklaşıyorum bakalım şimdi. Aşağıdan mı? Yuka-, yukarıdan mı? Yukarıdan geliyorum. Gördünüz mü? Dolayısıyla yukarıdan geldiğim için arkadaşlar burası ne oluyor? bire soldan mı gelmiş oluyor? Peki bir bölü bire sol eksi bir. Peki geldim bir bölü sıfır eksi. Bu neydi? Eksi sonsuz. Direktman yerine koyalım.
Eşittir dedim. bir bölü üç üzeri bir bölü iki artı eksi iki. Şimdi gelelim. iki artı geldiği için arkadaşlar şuranın değeri ne oluyordu sizin için? sıfır artı. bir bölü sıfır artı neydi? Artı sonsuz. Peki bir bölü üçün sonsuza giden kuvveti ne oluyor? Yine sonsuz mu oluyor? Hayır. Nereye yakınsıyordu? Sıfıra yakınsıyordu arkadaşlar. Biraz önce yapmıştık. Eğer hatırlarsanız şöyleydi. bir bölü üç üzeri sonsuz olarak düşünüyorduk. üç üzeri sonsuz sonsuz. bir bölü sonsuz ise sıfırdı. Şimdi geldik. Bir kez daha alıyorum. üç üzeri beş bölü bire sol eksi bir. Peki bire sol eksi bir. bire soldan geldiğim için burası ne oluyor şimdi? sıfır eksi. Peki gelelim. beş bölü sıfır eksi neydi arkadaşlar? üç üzeri beş bölü sıfır eksi. Eksi sonsuz. Peki üç üzeri eksi sonsuz. Ben bunu bir bölü üç üzeri sonsuz formunda yazabiliyor muydum? Evet. Peki bir bölü üç üzeri sonsuz ne olacak? sıfır arkadaşlar. Evet, gelelim bir başkasına. Trigonometrik fonksiyonlarda limit değerine bakmaya. Arkadaşlar hatırlarsanız polinom fonksiyonlarda aynı şeyi söylemiştim. Direkt yerine koyulur. Nasıl yani hocam? Nereye gitmiş? Pi bölü üçe. Sin pi bölü üç artı cos pi bölü üç. Pi bölü üç altmış derece. Sin altmış, cos altmış. Sin altmış neydi? Kök üç bölü iki. Cos altmış neydi? bir bölü iki. Var mı sıkıntı? Güzel. Peki geldim. Hocam o zaman burada da pi bölü dörde gittiği için direkt pi bölü dörde mi yaklaştıracağız? Evet. Eşittir dedim. Tan pi bölü dört eksi cos pi bölü dört. Tan kırk beş değeri nedir? bir. Cos kırk beş değeri nedir? Kök iki bölü iki. Ya da hemen altına geliyorum arkadaşlar. Kot pi bölü altı. Niye pi bölü altı? Çünkü pi bölü altıya gitmiş. Sin pi bölü altı. Şimdi geliyorum. otuz derece kotanjant otuz. Hatırlayamıyorsak size şöyle demiştim arkadaşlar. Hemen ne çiziyorsunuz? otuz altmış doksan üçgeni otuz altmış. Hipotenüs iki, otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç. Kotanjant komşu bölü karşıydı. Değeri nedir? Kök üç. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. bir bölü iki. Şimdi gelelim. üç pi bölü dörde yakınsamış arkadaşlar. Hemen alıyorum. Eşittir'i bastım. Kosinüs üç pi bölü dört bölü tanjant üç pi bölü dört eksi bir. Şimdi üç pi bölü dört kaç dereceydi? yüz otuz beş dereceydi. Kosinüs yüz otuz beş ikinci bölgeye düştüğü için eksi bir değerini alıyordu. Yukarısı eksi bir bölü. Tanjant yüz otuz beş eksi bir değerini mi alıyordu? Bir düşünelim bakalım. Yoksa eksi kök iki bölü iki mi oluyordu? Tanjant yüz otuz beş eksi bir değerini alıyordu. Eksi bir. Peki geldim. Eksi kök iki bölü iki eksi bir bölü iki çarparak çevirdim. Kök iki bölü dört geldi arkadaşlar. Evet. Sonsuza yakın sağlamalarda burada yine grafiklere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar.
Şimdi sinüs fonksiyonunda sıfıra soldan yaklaşırken, sıfıra soldan yaklaşırken fonksiyonel ifade nereye yaklaşıyor? Sıfıra soldan gelmiş oluyor. Sağdan yaklaşırken de sağdan gelmiş oluyor. Peki tanjant fonksiyonunda atıyorum doksan dereceye. doksan derece hatırlarsanız tanjant fonksiyonunda neydi? Tanımsızdı. doksana soldan yaklaşırken buradan gelirken değil mi arkadaşlar? Veya sağdan yaklaşırken. Geldim buradan gelirken. Şimdi geldik doksana soldan yaklaştığında bu vatandaş nereye gidiyor? Sonsuz. Ama sağdan yaklaşırken bu vatandaşın grafiği buraya alındığı için nereye gidiyor? Eksi sonsuza. Veya kosinüs doksana nereden? Sağdan soldan. Soldan yaklaşırken bu vatandaş yine sıfıra nereden geliyor? Soldan gelmiş oluyor. Sağdan yaklaşırkense nereden gelmiş oluyor? Sıfırdan soldan gelmiş oluyor. Peki kotanjant fonksiyonu tanımsız olduğu bölge sıfır yüz seksen katlarıydı. Soldan yaklaşırken arkadaşım nereye gidiyor? Eksi sonsuza değil mi? Sağdan yaklaşırken nereye gidiyor? Bir bakalım. Sağdan geldiğim yerler burasıydı. Artı sonsuza, yani burası oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik. Kosinüs sıfır artı bölü sıfır artı. Kosinüs sıfır neydi değeri? bir. bir bölü sıfır artı. O ise ne olur? Artı sonsuz. Peki kosekant. Kosekant dediğim fonksiyon neydi? bir bölü sinüs değil mi? Dolayısıyla bir bölü sinüs sıfır eksi. Sinüse sıfıra soldan yaklaşırken biraz önce grafiği incelemiştik. Ne yapıyordu arkadaşlar? Sıfıra soldan mı yaklaşıyordu yani? Yani bir bölü sıfıra sol. Peki geldim. bir bölü sıfıra sol nedir? Eksi sonsuzdur. Veya pi bölü ikiye sol bölü kosinüs pi bölü ikiye sol. Peki kosinüs doksana yak- nereden? Soldan yaklaşırken değeri kime yaklaşıyordu arkadaşlar? <clears throat> Sıfıra soldan yaklaşıyordu. Peki pi bölü ikiye soldan yaklaşırken sıfıra soldan mı sağdan? Pi bölü iki bölü sıfır altı. Peki sayı bölü sıfır artı ne oluyordu? Artı sonsuz. Peki kotanjant sıfıra sağ artı bir bölü kotanjant sıfıra sağ. Kotanjant sıfıra sağdan yaklaşırken hatırlarsanız arkadaşlar nereye gidiyordu? Arkadaşlar sonsuza. Peki bir bölü sonsuz. bir bölü sonsuz kime yakınsıyordu? Sıfıra. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar.